Şöyle emniyet şeridinden gitmek harbiden çok mantıklı bak böyle trafiklerde. Çünkü araçlardan uzak kalıyorsun abi. Onlar bir sağa bir sola zıplayıp duruyorlar. Sen buradan sakin sakin gidiyorsun. Yani araçlarda şöyle bir özellik var. Araç kullanan insanların çoğunda. Hem araç hem motor kullananlarda bile bazen oluyor ama genel olarak motor hiç kullanmamış, sadece araç kullanmış insanlar motorun fren mesafesini çok şey yapamıyorlar, öngöremiyorlar. O yüzden böyle önüne atlamaması gereken yerde çat diye bir bakıyorsun önüne atlıyor. Abi tamam da hani ben motosikletim, benim fren mesafem arabanınkiyle aynı değil. Ya görmemeleri ayrı bir dert. Bir de ekstradan şey problemi var işte. Öngöremiyorlar. O yüzden motor kullanan arkadaşlar olarak biz, yani motor kullanan insanlar olarak biz ekstra dikkat edeceğiz abi. Onların öngöremediği şeyi biz öngöreceğiz abi. Önüme atlar deyip daha sakin ve tedbirli kullanacağız bu motoru. Önümüz açıldığı zaman gazı açıp şey yapabiliriz. Basabiliriz ama diğer türlü yani bu araç benim önüme atlar zıplar diye tedbirli olmakta fayda var. Ha, bu tedbirleri alsam bile bazen öyle bir noktada artık kaza yapıyorsun ki ha, kurtuluşun yok. Bak mesela bu Honda'nın bu yolu kullanacağı çok bariz belliydi. O yüzden onun arkasından giderken hani o yola sapacakmış gibi düşünüp yavaş bir şekilde gittim. Fren bile yapmadım yani, öyle söyleyeyim. Şu kamyona bak lan. Konteyner taşıyor.
Bak mesela şu an önüm açık diye gaz açtım. Ha, yol daraldı burada, hemen yavaşlıyorum. Niye? Çünkü bu araçlardan biri hemen sağa kırabiliyor. Hani kendince sebepleri oluyor. Bir bakıyorsun çat diye kırmış önüne. Adama dersen ki hani niye attın? Aracım bozuldu, onu sağa çekmek zorunda kaldım der ve işin içerisinden sıyrılıp gider yani. Ha şu da var mesela. Aracın bozulsa bile sağa geçeceksen aynandan kontrol edeceksin. Yol müsaitse geçeceksin. Ama ben sinyal verdim. Ondan sonra geçmeye hakkım vardı. O yüzden geçtim. Böyle bir saçmalık yok yani. Öyle bir dünya yok. Ama bazı kullanıcılar şey diyor işte. Abi ben sinyal verdim abi. Sinyal verdim yani. Geçişim serbest. Öyle bir dünya yok abi. Sinyal vermek sadece ha ben sağa geçeceğim haberiniz olsun demek. Yol müsait değilse sağa geçemezsin yine de. Türkiye'de insanların çoğu trafik kurallarından bir haber oldukları için bu tür saçma problemler yaşayabiliyoruz. Bak mesela bu adam sağ sinyalini verdi. Şu taralı alandan geçmesi lazım. Taralı olan taraftan geçmesi lazım. Ama ve lakin düz olan çizgiden geçiyorlar. Abi Zafer Akçay'ı izlemek lazım ya. Zafer Akçay bu anlamda harbiden çok güzel anlatıyor. Trafik kazalarıyla birlikte anlattığı için hani hiç bilmeyen insan bile kuralı net bir şekilde öğrenebiliyor. Seviyorum Zafer Hoca'yı ya harbiden. Hem motosiklette ileri sürüş eğitmeni adam hem de trafik kurallarını çok iyi biliyor. İnanılmaz şey yani, tecrübeli bir adam.
Bak mesela önümde giden araç çok yavaş, tamam mı? Motosiklet çok yavaş. 50'lik falan muhtemelen. Ama hiçbir şekilde çocuğu taciz etmiyorum yani. Yol müsait olunca şey yaparım, yanından sıyrılıp giderim ama şu an için boşu boşuna taciz etmeye gerek yok. Çünkü zaten gitmiyor ki. Yol da çok dolu. Nereye gidecek? Yani şöyle şimdi sağından silip geliyor. Bizim motor kullanan bazı arkadaşlar geliyorlar, götüne giriyorlar, giriyorlar, giriyorlar. Götünün dibinden ayrılmıyorlar. Lan oğlum yol olsa ben gideceğim zaten yani. Yol yok. Araçlar var, yol yok. Sen habire beni taciz ediyorsun. Yani sen ne olsun istiyorsun? Motor kullanmak İstanbul trafiğinde harbiden sıkıntı. Tamam, ben çok keyif alıyorum motor sürmekten. İstanbul trafiğinde bile olsa seviyorum ben. Yani benim için bir tutku ya. Şey anlamında çok güzel mesela bak motosiklet sürmek. Ben motosiklet sürmeyi seviyorum ya. Hem benim ulaşım aracım hem keyif aldığım bir araç. O anlamda çok hoşuma gidiyor. Yani hem varmak istediğim yere götürüyor beni hem de bunu yaparken inanılmaz keyif aldırıyor bana. O yüzden seviyorum yani motosiklet sürmeyi. Tadını çıkara çıkara sürmek lazım.